Sen niye girmedin kız eve?
He, önden ben gireyim de bütün tepkiyi absorbe edeyim. Yok öyle ya ama.
Portakalı soydum, başucuma koydum, gerisini sen getir. Evet seviye biraz düştü ama sen anlamışsındır abisi. Hadi. Ne oluyor lan?
Ya bu Ali bana çekmiş biliyor musun? Tipine bak. Bunda kendi geçtiğimi görüyorum.
En çok hangimizi seviyorsun? Aslan babam.
Vallahi eskiden üçünüzden de nefret ediyordum. Aa, o Feyyza'ya biraz ısınmıştım.
Ne oluyor lan burada?
Üçünüz de aynısınız çocuğum. Hiç evlat ayırt edilir mi?
Tabii canım. Üçünüzün de tipini görünce kusmam geliyordu.
Oğlum o gömlek benim, ne oluyor lan?
Anne.
Ne var?
Ne oluyor burada be?
Feyyza sen sağcı mısın solcu musun?
Yavrum siz iki gündür neredesiniz? Yüreğime mi indireceksiniz benim?
Ya anneciğim sen şimdi bunu boş ver. Bahçede ne yapıyorsunuz? Fantazi mi yapıyorsunuz?
Siz gelmeyince baban iyice pimpiriklendi. Ben de ne yapayım? Sakinleşsin diye biraz sinir ilacı verdim. Baktım hoşuna gitti. Dayadım ilacı, dayadım ilacı. Ee, bunun kafa iyice gidince ben de yan mahalledeki pansiyondan iki erkek bir kız öğrenci kiraladım. Figürandan ucuz. Günlüğü yirmi lira. Şimdi takılıyor onlarla.
Sen bana küfür mü ettin lan? Sen benim anama mı sövdün? Sen küfür mü ettin lan bana?
Yok baba tövbe tövbe küfür etmedim.
Ne yapıyorsun? Anneciğim sen istersen biraz daha ilaç ver. Galiba ayılıyor.
Ona itelediğim ilaçlarla benim. Ona itelediğim ilaçlarla benim Afrika kıtası ihya olur. Kalp krizi geçirecek neredeyse.
E ne olacak yani?
Bir şey olmayacak. Şimdi ben sahte çocukları atacağım. Sizi güzel güzel onları yerine oturtacağım.
Ay anne saçma sapan şeyleri son derece normalmiş gibi söylemene o kadar gıpta ediyorum ki.
Bir şey yok bunda. Heyecanlanmayın çocuklar. Hadi ben gideyim çağıracağım sizi.
Çok normal, çok normal. Yaşamış olduğumuz olay çok normal ya.
Önce onlar gelecek durun.
Oo kedicik gelmiş, kedicik gelmiş. Kedim benim. Ya ben bu kadına aşığım ya. Hamiyetim benim. Romeo ile Hamlet gibi olacağız aşkım benim.
Tahsin çocukların yanında ayıp oluyor.
Yok yok bizden rahatsız olmayın anneciğim. Takılın siz.
Öpüşün, oynaşın falan benim hoşuma bile gidiyor.
Bana bak siz iyice havaya girdiniz. Hadi bakayım odanıza siz çok konuştunuz. Hadi bakalım. Hadi. Hadi.
Hadi gidince çaldırın tamam mı?
Tahsin kapat gözlerini, sana bir sürprizim var.
Kapattım. Bak hiç görmüyorum. Oldu mu?
Tahsin açabilirsin gözlerini.
Bunlar kim ya? Kimsiniz lan siz?
Çocuklarımız Tahsin. Feyyza, Metin, Ali.
Olur mu hanımefendi lütfen, ne münasebet. Komedi dans üçlüsü Erol Köse ben.
Ha doğru ya. Ya benim keyfim yerindeydi. Bunları görünce niye moralim bozuldu benim ya?
Baba!
Gitti, gitti. Tahsin.
Oğlum tut.
Baba! Baba nereye gidiyorsun? Hey gidi koca Çınar Tahsin. Feyyza gerizekalı mısın abi? Masanın altına gidiyor adam. Tutun kaç yaşında adam. Abi tut şunu.
Anne tut.
Evet sayın seyirciler, şimdi Özdemir kardeşler arabayı çalıştırmak üzereler. Herkeste inanılmaz bir heyecan var. Belki de bu icat sayesinde dünya artık daha yaşanılır bir hal alacak. Şimdi sizleri bu tarihi ana tanıklık etmeye çağırıyoruz. Buyurun Metin Bey.
Çalıştırıyorum abi.
Eline kuvvet abisi.
Bir terslik mi var? Niye çalışmıyor? Belliydi. Çalışmayacağım zaten. Aa, bir terslik mi var ya?
Çalışmıyor abi.
<laughs> Nasıl çalışmıyor aslanım? Amanemiz bu amane. Vurduk mahallede duattık ya. Duattık mahallede.
Bayağı bildiğin çalışmıyor abicim. Al sen bak bak bak.
Tüm Türkiye sizi bekliyor Özdemir kardeşler. Hadi artık.
Niye çalışmıyor ki bu? Böyle motorun Allah belasını versin.
Aman çakma araba yapmışlar. Yokuş aşağı şöyle bir vurdursak mı ya? Belki o zaman çalışır.
Başından birkaç kişi çağırdı abisi. Vurduralım hadi.
Terslik var galiba.
Niye çalışmıyor bu ya?
Çalışmayacağı belliydi zaten.
Aynen.
Mahvolduk, bittik biz abi. İn bari bir açıklama yap. İn.
Değerli basın mensupları, bizim borla çalışan arabamız.
Ali!
Oğlum alın şunu. Dükkanda düşürmüşsünüz, halledin şu işi hemen hadi.
Nasıl takacağız onu? Herkes bize bakıyor.
Ben oyalarım lan, hadi hadi çabuk.
Kim lan bu, şoför mü bu? Anahtar gibi bir şey vardı elinde, gördün mü?
Değerli basın mensupları, sevgili Kanlıca halkı, kahveden arkadaşlar, işe yaramaz mafyalar. Sizlere Metin'le Ali borla çalışan arabayı göstermeden önce çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ben oto tamiri kompetanı Sezai Usta eşeğim.
Estağfurullah abi ya, niye öyle konuşuyorsun ya?
Sevgili karımı ben çok üzdüm. Biricik oğlum neredesin lan? Ne işin var oğlum, önlere geçsene. Biricik oğlumun annesini çok üzdüm. Hepinizin huzurunda af diliyorum. Beni affet Mahmude.
Kocaman adam yaptığı hareketlere bak.
Nerede lan? Burada da yok. Daha fazla oyalayamayacağım oğlum. Yetiştim lan.
Hadi bismillah.
Bravo! Sözünden duman çıkmıyor. Tertemiz. Nasıl çalıştı görüyor musun?
Görüldüğü kadarıyla borla çalışan araba bir efsane değil, gerçek. Peki bu arabanın seri üretimi ne zaman gerçekleşecek?
Dilerseniz efendim bunu finansörümüz Hilmi Kazmıkçı'ya, namı diğer Büyük Hilmi'ye soralım. Nerede la bu adam?
Tarık, benden duymuş olma ama Metin'le Ali yeraltı dünyasında isim yapmışlar.
Sezai, Ali ile Metin yeraltı furyasında film yapmışlar lan.
Metin'le Ali kahvaltı kumpasında kilim yapmışlar.
Metin'le Ali Bankaltı civarında soygun yapmışlar.
Metin'le Ali borla çalışan motor yapmış.
Neymiş neymiş? Vallahi mı? Ya nereden uyduruyorsunuz bunu ya? Nereden anlıyorsunuz lafı acaba? Metin'le Ali mafya olmuş, mafya. Ne boru ne motoru. Allah Allah. Kahve kahve değil. Sırlar dünyası sanki. Aha da okey. Hilmi okey'e ihtiyaç duymaz. Devam et.
E dükkanı sizin yaktığınızı anlamayacak mı sigorta şirketi?
Ya abisi biz öyle ilmek ilmek dokumadan plan yapar mıyız ya? Bizim tesisatçının en büyük düşmanı kim? Hacı Şerif. Ona yaptıracağız. Nasıl plan?
Şerif amca hayatta beceremez bu işi. Zaten üç kuruşluk aklı var adamın, onu da plan milan diye almayın bari. Ama ya Şerif amcanın böyle bir plandan haberi olmazsa?
Hı. Daha iyi olur. Zaten iyice uyuz olmaya başladım ben o herife. Paradan pay da ister o.
Ya öyle değil ya. Ya birisi hakikaten onu bu işe zorlarsa? Mesela benim gibi birisi onu kundakla şurayı diye tutarsa... İşte o zaman plan harika bir plan olur.
Gördün mü bak? Kendini işin içine sokunca daha bir içselleştirdin planı. Aferin abisi. Beklediğimiz Özdemir hareketleri de bunlar. Bakayım.
Okey, varım bu işe. Yarın gider Şerif amcayı azmettiririm dükkanı kül ettirmeye. Este ore ore, meriro kasenara, esomanakara,
Gördün mü geri zekalı?
Ben bir şey yapmadım.
Hadi abisi kalk. Biz de gidelim. Tahsin Efendi ile Hamiyet Hanım'ı evden uzaklaştıralım.
Hamiyet Hanım'ı.
Sorry, uh, Hidiv Kasri, uh, how? Um, nasıl gidecek ben?
Hidiv Kasri. Hidiv Kasri. Ha, where is Hidiv Kasri? You wanna go to Hidiv Kasri? I'm gonna help you, brother. Uh, take this onion, keep it, don't bite. Sikerim tahtlarını. I can break your bones. Okay? It's mean, kırarım kemiklerini.
Ne diyor lan?
Ya, Hidiv Kasrı'nı soruyor. Şuraya yazıvereyim dur. Bak. I am writing here. How can you go Hidiv Kasrı? Okay?
Allah. Now take this. Uh, bak. Uh, can you see this shop uh, coffee uh, kahve ka- kahve coffee. Heh. Go there, read this to other people. Okay? They say you how can you go Hidiv Kasri.
Ben bunu orada okuyacak.
Yes.
Onlar anlatacak bana.
Allah'a zeka küpsün. Yes. Where is, where is?
Okay, all right.
Go.
Thanks.
Where is onion?
Uh, this is, uh, yeah.
Heh, onion. O Türkçeden gelme. Onion. Why onion? Onu yiyin. Onu yiyin. Okay? Hani yararlı onu yiyin. Hadi go. Onun dikine git. Hadi.
All right, I keep, uh, okay, thanks. Okay.
Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Abi let's go to the riddle the the home. Hadi gidelim hadi. Hadi.
<laughs> Allah Allah ya.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed'e abdühü ve Resulullah.
Bu ikisi benim yanıma gelip ya dediler bizim parada pulda gözümüz yok. Ben de ne yaptım? İcadın patentini kendi üstüme aldım. Bak fazla değil ha. Üç senede dünyanın en zengin insanı oldum. Geçen yaz Bill Gates'le komşuyuz. Kapısını çaldım. Ya dedim Bill şu çocuklara söyle müziğin sesini çok açıyorlar. Sorry dedi. Whatever whatever dedim. Al dedim şu bilgisayarı format at bunu dedim. Adam bana böyle büm büm bakıyor. Bunlar çok zengin olduğu için format mormat bilmiyor. Bunlar bilgisayarları şişince atıyorlar, yenisini alıyorlar.
Evet, evet. Ee, peki Mucit kardeşlerin söylemek istediği son bir şey var mı?
Bana ne kadar teşekkür etseler az. Ben onların yerinde olsam nefesimi hiç boşuna harcamam. Bu program bitene kadar sürekli bana teşekkür ederim. Sürekli ama.
Tabii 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 tabii. Milyonların önünde Hilmiciğime çok teşekkürü bir borç bilirim.
Bak, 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 bak. Beni kızdırmaya çalışıyor. Çok da başarılı kerata.
Neyse, en son buradan son olarak eski petrol zengini, yeni makam şoförüm Halim Bey'e, eski petrol zengini, yeni bahçıvanım Ziver Bey'e, eski petrol zengini, yeni çeşnici başım Asım Bey'e, eski petrol zengini, yeni işsiz Serdar'a selamlar. <laughs> Ben bu Serdar'ı hiç sevmiyorum ya. Petrol günü de çağırmayın dedim. O yüzden ona iş vermedim.
Aslında bu motorun asıl mucidi, isim babası olan Tahsin Özdemir'i anmalıyız. Babamızla bizim aramızdaki tek fark bizim daha inatçı olmamızdı. Babamızın icadını tamamladık ve artık babamıza son evlatlık görevini yapma vaktimiz geldi. Şu anda tüm Türkiye, yani yüz yirmi milyon insan bizi izliyor. Seyirciler hazır mıyız? Tahsin Özdemir'in ruhuna El Fatiha. Ulan ne hayırlı evladım ya. Yani cami yaptırsam herhalde bu kadar sevaba giremezdim, bilemiyorum yani. yüz yirmi milyon Fatiha ne demek lan? Ha? Galiba babamın benim üzerimde ne kadar hakkı varsa az önce hepsini ödedim.
Aha kamera beni buldu. Lafa gireceğim lan, durun. Efendim, tüm motor ustalarından önce haberim olduğundan kendimi hemen geliştirdim ve dünyanın borla çalışan ilk motor ustası oldum. İnternet kafe gibi düşünün. İlk olan yürür. Ben de yürüdüm gittim. Hatrı sayılır para yaptım.
Sezai Bey, konumuzla ne alakası var Allah aşkına lütfen ya.
Geçen yaz değerli eşim, biricik aşk çiçeğim Mabudem'i kaybettim. Artık bekar bir insanım yani. Tüm Türkiye'ye duyurayım dedim. Bundan daha iyi reklam mı olur? Yalnız mı öleyim ben? <laughs> Ne bakıyorsunuz oğlum? Öleyim mi lan ben? Lan karı öldü oğlum, öldü. Lan karı öldü. Karı öldü ya, karı öldü lan. Hala mı benim aşk hayatım tepki çekiyor? He? Öleyim ben o zaman. Öleyim o zaman ben. Ha lan! Ne?
Ee, şimdi böyle ünlüler parayı bulunca ne yaparlar? İlk iş karıyı boşarlar. Ben dünyanın en zengin insanı oldum. Gittim eski karımla evlendim. Ne kadar enteresan, ne kadar değişik bir karakterim. Bence bana özel belgesel yapın. Spin-off'um olsun benim. İsmi bile hazır. Bir de böyle düşün.
Neyse hanımefendi, son olarak benim eklemek istediğim şey şudur ki... Bu motoru hep Ali ve Metin Özdemir kardeşler yaptı diyebildiniz. Ama yanıldınız. Bu motoru bir grup huzursuz insan yaptı. Seslendirmeci ablamızın da söylemiş olduğu gibi ister adına kader deyin, ister başka bir şey. Doğru zamanda doğru yerde bulunan, farklı zayıflıkları, farklı yaraları olan ve fakat dünyanın geri kalanından da pek farklı olmayan bir grup huzursuz insandır bu motorun yapılmasını sağlayan. Yanlış anlaşılmasın. Bizler özel insanlarız. Huzursuzluğumuz da sadece bize özel falan gibi şeyler söylemek istemiyorum. Çünkü insan denen şey Özünde huzursuz bir canlıdır. Masalların öykülerini ve sonsuza kadar mutlu yaşadılar diye bitirir. Ama bunu hayatına yani hikayesine taşıyamaz. Çünkü hep bir adım öteyi görmek ister. Hep merak eder, hep ilerlemek ister. Refahı ve huzuru ve mutluluğu ararken yetinmeyi yani şükretmeyi unutur ve kendinden büyük şeyler uğruna mücadele verir. Şükürler olsun ki bizim mücadelemiz başarıyla sonuçlandı. Borla çalışan motorun verdiği enerji ve ilham dünyaya yepyeni bir şevk getirdi. Artık azalan kaynaklar için birbiriyle savaşan bir toplum, bir tür değiliz. Tarih kitapları bizim neslimizden yaşadıkları coğrafyayı yok etme pahasına büyüdüler ve çöktüler diye bahsetmeyecekler. Aksine insanın kendini aşma çabasına yeni bir kaynak ve yeni fırsatlar sağlayan öncüler olduğumuzu söyleyecekler. Bir grup huzursuz insan dünyaya barış ve mutluluk getirdi diyecekler. Ve bu bizim hikayemizin mutlu sonu olacak. Ama açık konuşayım, ben halen biraz huzursuzum. Yani böyle bir sonu çapraşık hikayemizin finaline uygun görmediğimden falan değil. Hala emin olamadığım için biraz huzursuzum. Acaba diyorum herhangi bir icat, yeni bir keşif ya da yeni bir kaynak insanlığı sonsuz ve kesin bir mutluluğa götürür mü? Bugüne kurduğumuz mutluluk yarına kalır mı? Ya da tarih tekerrürden mi ibaret eder? Yoksa koca bir devranın düğümü bir grup huzursuzun bulduğu çözüme mi muhtaç kalır bilemiyorum. Bildiğim bir tek şey var. Seçimlerimiz ve eylemlerimiz hikayemize şekil verir. Ve her son yeni bir başlangıcın kapısını açar. Ve herkes mutlu sonları sever. Allah sonumuzu hayır etsin.
Hmm.
Amin. Amin. Amin.
Madem bir daha görüşemeyeceğiz, o zaman söylemezsem çatlarım. Ali'nin bu uzun konuşması aslında bana yazılmıştı. Kıskandı, zorla o söyledi. Heh, yoksa nerede onda o vizyon? Hep lobicilik işte.
Yani uzun lafın kısası kardeş payı bitmiştir.
Abi bunu da mafyalar ve Emrah toplamış. İçinde beş bin lira var. Ulan ben takılacaktım Emrah'la en az yüz bin lira toplardım be. Bebe beş bin lira toplamış.
Vallahi Emrah çok da fifimde değil açıkçası. Ben bu elli bin lirayı denkleştirdik ya ona seviniyorum. Yalnız anlamadığım bir şey var. Hadi ben de olsam Metin'le aynı masaya oturup yemek yemekten tiksinirim. Hadi bana da gele gele greniler denk geldi. Fakat anlayamadığım şey şu. Bu Oğuzhan sümsüğüne acayip ötesi hatunların deli gibi para dökmelerine aklım ermedi. Bak buna, bunu anlayamadım işte.
Vallahi billahi ben de anlamadım ki abi. Kızın sırtını çiğnedikten sonra kız bir şeyler içelim mi dedi. Sonra ne olur gitme dedi. Böyle hep gelsen olmaz mı diye de üsteleyince ben dedim ki bu kadın kesin organ mafyası. Böyle vücuduma bir bakışı var. Gözleriyle bütün organlarımı çıkardı ya. Böbrek, dalak, malak ne varsa oracıkta gözleriyle ameliyat etti. Nasıl kaçacağımı bilemedim.
Oğlum ne olduysa oldu lan. Sonuçta Sezai abi borç batağından kurtarmadık mı? Sezai abi gel de çekini al abi. Sonra sen ve çekin de çekinmeden fotoğraf çekinir.
Kahvede çekin yapar, olmadı halay çekeriz, olmadı ondan sonra da canımız sıkılırsa tesbih çeker, kendimize çeki düzen veririz abi. Bunların hepsine de çekin kuvveti deriz. Böyle de çeki cümle içinde kullanırım, apışıp kalırsınız. Sizin ağzınızı yüzünüzü çekerim ha. Benim dil bilgisimi zorlamayın oğlum. Arabayı sağa, kendimi naza, siktir de sana çekerim Oğuzhan.
Dil bilgisi mi? Vallahi Sezai, şimdi Metin'in saçmalamalarına alışkın olduğumuz için kusura bakmayın demeyeceğim. Buyur, burada tam elli bin lira var senin.
Arkadaşlar, yaptığınız her şey için çok teşekkür ederim ama ben bu çeki alamam.
Hayda.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne demek alamam lan?
Abi mümkün değil. Lütfen geri alın. Vallahi olmaz. İstemiyorum.
Ya abi anladık, onurlu adamsın. Biliyoruz da yani biz yabancı sayılmaz oğlum ya.
Yo, hiç de onurlu bir adam değilim. Onur deyince benim aklıma bir tek küçük Onur geliyor. Sonra da acaba bu çocuk nerede şimdi ne yapıyor acaba diyorum.
Ee, senin derdin ne o zaman?
İki üç gündür para toplamaya çalışıyorsunuz. elli binin üzerine nereden baksan yüz iki yüz lira faiz binmiştir. elli bin yetmez yani.
Allah belanı vermesin senin gibi adamın. Gel lan. Gel al, faturan maturan varsa onları da öde gel. Al.
Allah razı olsun arkadaşlar. Vallahi bu iyiliğinizi nasıl öderim bilemiyorum.
Vallahi o elli bin lirayı geri ödeyerek olabilir <laughs> mesela.
Hey bana bak, bu çingenelik benim bile aklıma gelmez daha. Neyse gidelim borçlarımızı ödeyelim de ekmek kapımızı açalım. Sağ olun gençler. Sağ olun ihtiyarlar.
Hadi bakalım. Hadi, hadi, hadi. Nasıl mutlu oldu gördün mü abi?
Olacak tabii abisi. Olmaz mı? Yalnız şundan eminim artık. Biz dara düştüğümüz zaman da o da bizim için aynısını yapardı.
Bunlar dara düşse ben yapmazdım bunların yaptığını biliyorsun değil mi abi?
Bilmem mi kardeşim, sen benim öz kardeşimsin. O kadar tanıyoruz yani.
Hayır yapmazdım da şu yaptıkları da yüreğime dokunmadı değil. Harbi çocuklar be abi.
Evet ya, çocuklar iyi ama çevreleri kötü. Yani biz. <laughs>
Şimdi Metinciğim sorsan şu yanımızda oturan arkadaşa offside nedir diye apışıp kalır. Hiçbir şey söyleyemez. Ama futbol yorumcusu gibi evin salonunda yok efendim gerçek hayatmış, efendim üç korner bir penaltıymış. Burcu Esmersoy musun lan sen?
E siz de dediniz o kadar şey.
Ya senle biz bir miyiz ya? Sen bize niye abi diyorsun?
Ben sizi çok seviyorum.
Tam olayları tatlıya bağladık. Tam babamla mevzuyu çözdük derken tak bu girdi araya, her şeyi bok etti ya.
Ya öyle demeyin. Vallahi çok üzülüyorum. Benim yüzümden mi oldu gerçekten?
Yok be kızım. Boş boş konuşuyoruz işte. Biz bu gece fena bir şekilde babamızın kalbini kırdık abisi.
Abi bu icattan dünyaya güzellik müzellik gelmez. Bu icattan dünyaya itlik gelir, şerefsizlik gelir ya. Babanın kalbi kırılarak yapılan şeyden hayır mayır gelmez. Siz dışarı bir çıkın da ben sonra üzerine bir işeyim.
Abartma sen de lan. Ne yapıyorsun? Abartma abisi. Ne yapıyorsun?
İşeyim.
Nasıl yaptınız lan bu motoru?
Seyirciler hazır mıyız?